Arkadaşlar güzel giyinmem şaka mı? Ama bu arada arkadaşlar bugün İkroşların düğünü var bu gece. Bir gün her yer kapkaranlık. Hep gece düğüne gideceğiz hepimiz. Durun kendimi göstereyim. Ben sandalet giyeceğim. Arkadaşlar nasıl olmuşum? Böyle topuz var. Bir gün İkroş'un düğününe gidiyoruz gerçekten. Elbiseme bakar mısın? Abo telefon gitti. Zaten telefon kılıfı da yok. Böyle giyindim arkadaşlar. Far da sürdük. Böyle ışıltılı işte.
Kendini sürme ki bozulmasın.
Şöyle parlıyor işte. Evet arkadaşlar size toz bir şey göstereyim. Eyvah. Anam, toz bir şey evde bırakacağız. Bir saat sonra gideceğiz arkadaşlar. O yüzden bana hayırlı günler deyin. İlk kuşların düğünü var işte. İlk kuşun dayısının düğünü var işte. İlk başta kına, sonra düğün. Evet arkadaşlar biz yola çıkıyoruz. Hadi cheese. Hadi bay bay arkadaşlar.